Tebrik ederiz öncelikle hocam. Ne hissediyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Tüm dünya acayip bir dönemde.
E, Valla tabii ki e, marifet iltifata tabidir diye bir laf vardır, değil mi?
Ben şu anda cebimde e, maskeyle geziyorum. Şu anda yanlış olan bir maske yok ama hani bu söylenen maskeye mesafe falan var.
Neden? İnsan bir şeyler yapar ki bunun görüldüğünü hissetsin.
Onu bile içinde Hoş bir şey değil aslında işin değil ama Dünya Kitle İletişim Araştırma Vakfı'nın düzenlediği Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle gerçekleştirilen Ankara Uluslararası Film Festivali bu akşam az önce de belirttiğim gibi otuz birinci kez düzenlendi.
Görüldü, görüldüğünü hissettiği zaman ha bu yaptıklarım demek işe yarayacak der. Ben de hayatımda sanata evet felsefesiyle bu alanın hem oyunculuğunda hem yönetmenliğinde hem yazarlığında hem e, özlük hakları konusunda ve kavram olarak toplumsallaşması konusunda gerçekten kendi ailemi de ihmal edercesine çok fazla çalışma yaptım.
Tüm dünya ve ülkemiz bildiğiniz gibi çok ağır, ciddi bir süreçten geçiyor ve ne yazık ki pandemi hayatımızı etkilerken en çok kültür ve sanat alanını ve örneklerini de görüyorsunuz.
Ee, bu ödülün bana verilmesi sırasında gerekçeyi okuduğum zaman çok hoşuma gitti. Yerelden evrensele, evrenselden yerele yaptığı çalışmalar nedeniyle diyor.
Festivaller ardı ardına ertelendi. Sadece bizde değil, bütün dünyada aynı gelişim yaşanıyor ve biz e, Ankara Uluslararası Film Festivali için bu kez online olarak değil de tam karşınızda yer almak istedik.
Evet, çünkü bu dünyada hiçbir ülke tek başına yaşamıyor, değil mi? Hep beraber yaşıyoruz. O zaman yerelden evrensele, evrenselden yerele bu konuyu bizim pandemi şartlarında göz önünde bularak anlamlandırmamız lazım.
O yüzden böyle bir düzen içindeyiz. Festivallerin her yıl burada konuştuğumuz gibi en önemli amacı aslında genç sinemacıları ve başarılı çalışmaları paylaştırmak.
Çok mutlu oldum. Bu demek ki yaptıklarımızı fark ediliyor duygusu veriyor.
Ankara Film Festivali